Evet çocuklar. Sercan arkadaşınız aranızdan onunla yarışmak isteyen var mı diye soruyor ama gördüğüm kadarıyla kimse yarışmak istemiyor.
Ben istemiyorum.
Ee, hocam istemeyenlerden de puan kırıyor musunuz?
Hayır tabii ki.
Eh aman iyi o zaman ben de söyleyeyim. Vallahi ben de istemiyorum. Yani adam birinci olmuş sonuçta. Boru mu?
Sercan, kimse seninle yarışmak istemiyor. Aspar Bey, sizi de şöyle dışarıya doğru alayım. Biz çocuklarla çalışmamıza devam edelim.
O zaman biz gidelim.
Lütfen.
Şey, çıkışta bir selfie çekilebilir miyiz? Birincilerle fotom olsun istiyorum da.
Selim Bey izin verirse neden olmasın?
Evet o zaman tamam. Çocuklar yani Selim hocanız da tam grup dışından birileriyle yarışırsanız çok iyi antrenman olur diyordu ama neyse yapacak bir şey yok. Kazanamayacağınızı düşündü herhalde. Tamam tamam. Evet hadi gidelim.
Hayır, öyle bir şey düşünmedim çocuklar.
Ta- tamam hayır. Çocuklar hocanızı artık zorlamayın. Tamam zorlamayın ya. Belli ki kazanabileceğinizden hiç umutlu değil. Zerre kadar güvenmiyor size. Evet hadi gidelim Sercan. Sercan. Hayır üzülme Sercan üzülme. Elbet seninle yarışmaya cesaret gösterecek bir baba yiğit buluruz. Ne yapalım hadi.
Zor ama buluruz.
Olsun.
Biz seninle yarışabiliriz.
Kim konuştu ya? Ha Kıvırcık. <laughs> Tutmayın küçük enişteyi.
Bence de yarışabiliriz.
Hmm.
Arkadaşları zorlamak istememiştim. Yoksa zevkle yarışırım.
Kabul.
<clears throat> Biz de varız. Ama sadece puanımız kırılmasın diye.
Buldum bahaneyi seveyim senin.
Vallahi hiç bana bakmayın. Hem ben bu işlerden anlamıyorum ya. Size de engel olmayayım.
Tamam o zaman hemen yapalım yarın yarışmanızı. Madem korkmuyorsunuz.
Korkmuyoruz tabii.
Hmm, tamam. Yarın saat ikide yapıyoruz yarışmayı. Kazanan diğer yarışmaya da o moralle gider.
Ee, çok güzel olurdu ama yarın hava oldukça rüzgarlı. Yani uçuş tehlikeli olabilir, güvenli değil.
Evet, hava rüzgarlı görünüyor.
Hmm. Birileri korktu galiba. Ne yapalım? Hadi biz gidelim.
O zaman simülasyondan yaparız yarışmayı.
Bana uyar.
Simülasyon ne ya?
Bilgisayar üzerinden yapacağız. Selim Hoca bizim için bir simülasyon programı hazırlamıştı da.
Sen biliyor musun simülasyon nedir? Biliyorsun. Ta- tamam yaparız. O zaman ondan yaparız yarışı. Çocuklar, çocuklar ama gitmeden mahalleye taşınan başka bir abiniz olarak size bir şey söylemek istiyorum. Sizi çok seviyorum. <clears throat> Niye öyle oldu ya? Sizi çok seviyorum. Hay Allah, niye söyleyemedim? Sizi çok seviyorum. Tamam, evet. Demek ki içimden gelmiyorsa benim ağzıma oturmuyor. Hadi gidelim Sercan, hadi.
Görüşürüz kırlangıçlar. Umarım uçarsınız.
Nükteyi anlamışsınızdır umarım.
Çocuklar, bu yarışma kararı için biraz aceleci mi davrandınız?
Niye aceleci olsun ki? Sonuçta kendimize güveniyoruz.
Evet, simülasyonda bir sorun da yok.
Ee, tamam o zaman. Yarın görüşürüz.
Ben gelmiyorum.
Ya ama hocam bu Tongul Laylay çok kaşındı. Yani bir puanı kırarsınız artık değil mi?
Tonguç, maalesef puanını kırmak zorundayım. Şahin haklı.
Nasılım? İyi miydim Aspar Bey? Aferin mi bana?
Sen hala benim yanımda mısın ya? Kaybol. Kaybol, yarına kadar gözüm görmesin seni. Yürü.
Üç, iki, bir, başla.
Sercan önde başladı. Yiğit Efe duymadıysa söyleyin. Biz her zaman öndeyiz.
Aspar Bey sussak.
Hadi Yiğit Efe yaparsın. İnanıyoruz. Hadi hadi. Hadi yaparsın, inanıyorum. Yes. Yiğit Efe de geçti. Hadi Yiğit Efe.
Hani biliyordun simülasyonu ha? Bütün tuşlara bas.
Harikasın kanki.
Merhaba kırlangıçlar.
Aa, Tonguç sana ne olmuş?
Ne olmuş?
Tonguç bu halin ne?
Hop! Yarış bitti. Sercan kazandı.
Ama hile bu.
Yiğit Efe, niye yarışı bıraktın?
Ya.
Ona bir şey oldu zannettim.
Ne olmuş bana ya? Bir şey olmadı ki. Gayet dincim.
Bu sayılır mı? Yiğit Efe Tonguç'a baktı.
Evet, o zaman Sercan'a müsaade. Hadi bakalım artık Sercan'cığım. Size de eleme yarışında başarılar. Ha, sakın Sercan bize her yarıştığımızda yeniyor. Kesin büyük yarışta da yenecek. Öyle şeyler düşünmeyin. Tamam. Hadi bakalım. Baş baş.
Aspar Bey!
Ay.